Evet.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Peki nasıl ıslatıyorsun biliyor musun? Ona terbiyesiz şeyler söyleyerek. Birkaç defa daha çırpacağız. Bütün topaklıkları gidene kadar.
Homojen olana kadar
karıştırıyoruz. Yani manzarası güzel, şeyi güzel. Beraber vakit geçiriyoruz. Hani o da hareketli.
Jahrein. Beyler bir şaka yapacağım. Emir eğer büyük yerdeysen yayının kapanma emri. Büyük yerdense Jahrein'in götünden gelmiştir.
Aç veya siktir konuyu kapat.
Spordayken kavurmalı pilav yiyebiliyor musun?
Ulan tamam amına koydum. Kız sana nude atacak tamam vallahi bir dur ya.
Mesaj okuyorum, ne yapabilirim? Kız da değil konuşuyorum.
Kardeşim yayındasın şu an, bana da mesaj geliyor, ben okumuyorum.
Çok da sikimle.
Saygısızlık ediyorsun şu an.
Aynen öyle.
Bizi geçtim. Chat'teki 9455 kişiye saygısızlık ediyorsun.
Ayıp lan sana.
Yuh
lan.
Yuh ya orospu. Evet, özür dilerim, ben sizin mesajlarınızı...
Bu ne, sen harbi kırık bir adamsın. Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Sen gaysin, sana bir şey olmaz. Tamam ben gayim, bana bir şey olmaz. Ama ne? Lan sikerim belanı
Ha, tır sürüyorum, biseksüelim, homoseksüelim, metroseksüelim, kendi seksüelim, şangır seksüelim. Ha.
Abi dur, tamam özür dilerim. Abi. Tır seksüelsin abi sen tır seksüelsin.
Kızım üstünü değiştirsene, böyle mi gideceksin eve?
Ana taciz suç mu ya?
Oh yes. Samimiyet olmasa öyle şey yapılır mı? Samimiyetten, samimiyetten oğlum o.
Söz hakkı sendeyse bak. Şimdi anlatıyorum. Ben gözcüyüm. Aylin'e gittim. Google gelip Aylin'i öldürdü. Dedim ya ben kadınları öldüreceğim diye. Bunu
Ya nasıl konuşuyorsun oğlum? Yayındayız ya amına koyayım, ne diyorsun ya? Bir de açıklamaya bak, oyunda yani diyor. Yok bir de gerçekten öldürsün amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Ben verdim. Niye Mert'e veriyorsun? Lan Nesrin deyip Mert'e niye veriyorsunuz oğlum?
Ya bu küçük piçi dinleyecek misiniz lan dördüncü oyun?
Ulan küçük piç dediğin 25 yaşında sikik.
Küçük sıçan.
Bana kimse gelmedi.
Temiz mi? Sağdan gideyim mi?
Düz devam et.
Düz mü devam edeyim?
Devam et.
Yol önüm bloklu benim önüm.
Çıkın oradan. Çık.
Al o zaman yarram.
Amin. Amin. Ya adam yine içine sıçtı.
Ya öldü yere bak.
Siktir. Animasyon söyle.
Yapıyor yumruğuyla böyle.
Tamam şey yuvarlak iç deliğe kare giriyor. Diğerini söyle.
Kare giriyor ne? Bir tane vardı.
Abi yani amına koyayım.
Bence yaparız ya.
Sikerim size ha.
Bunlar birer birer buton. Kare, yuvarlak. üçgen, beşgen.
Tamam o zaman Bir ilk kareye bas. Şimdi üçgene bas. Şimdi piyona bas.
Piyon yok bende.
Göt plak. Tamam.
Okey,
Şimdi böyle ortası delikli parmak gibi de duruyor ama vibratör dediğim şey yani.
Ya inanır mısınız? Bu Eray bir baltaya sap olamam. Neden diye sorarsanız adam sadece oturuyor, bir bok yapmıyor, sadece video. Bu ne lan böyle? Çoluk çocuk lan bu Eray.
Hadi!
Aha! Lan bu şeymiş amına koyayım.
Savaşa mı gidilir amına koyayım?
Böyle savaşa mı gidilir amına koyayım?
%78'e düştü kanımdaki oksijen şu an. Ölüyorum. Erlik. Seni seviyorum. Alper Çağlar.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hemen yayında asılmaya başla. Benle hayatına adrenalin gelsin. Yaşa. Yaşa.
Daha üçü çekme. Daha üç hiçbir zaman iyi bir film olmayacak.
Crank'i mi çekiyorsun amına koyayım? Nasıl adrenalin için?
Hayattan çıkış yapıyorum kardeşim. Herkes kendine iyi baksın.
Ahmet. Ahmet dediğimi yap.
Başladım abi.
Asıl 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 asıl. Haydi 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 adrenalin haydi haydi.